Kısmet olsa varsak Yenice köye, şöyle bir iki gün kalsak da gelsek. Selamun aleyküm merhaba diye köylünün gönlünü alsak da gelsek. Yozgat merkezdedir bizim köyümüz, Oğuz'dan Bozok'tan gelir soyumuz. Yiyip ekmeğimiz, içip suyumuz, sağlıkla esenle dolsak da gelsek. Şehirde parayı süse yatırdık, çalışıp didinip ömür bitirdik. Ağzımızın tadını da yitirdik, memleket kadrini bilsek de gelsek. Buğdaylar biçilir, derman istemez, sapı saman olur, harman istemez. Nohutla mercimek tırpan istemez, on beş yirmi dönüm yolsak da gelsek. Kiskiç derdik ucu sivri değneğe, onunla giderdik çiğdem sökmeye. Kıpçıtma denirdi dipten çekmeye, yeri köslü gibi delsek de gelsek. Yortan özü gürül gürül akardı, kimi çayır kimi yonca ekerdi. Yoğuşun ekseri bundan çıkardı, geveri çayıra çelsek de gelsek. Ya babanın adı büyük evliya, münacatla başlar yağmur yağmaya. Rahmet için dua edip Mevla'ya, iki rekat namaz kılsak da gelsek. İneklerin can düşmanı bunelek, hayvanlar kaçardı kuyruk dikerek. Bekçi gelse değneğe keskenerek, dayağı yiyince yılsak da gelsek. Teknoloji geldi bindik motora, dönüp de bakan yok ata katıra. Anımsayıp eskilerden hatıra, kah ağlayıp kahı gülsek de gelsek. Yine mal gütmeye gitsek yazıya, yumurtalı omaç konsa azığa. Korulukta at bağlasak kazığa, zikkeyi çayıra çaksak da gelsek. Akıl vermek gibi olmasın gözüm, yolumdan gitme ya gel dinle sözüm. Bağlara aşağı her bağdan üzüm, yiye yiye ishal olsak da gelsek. Ağaçlara dalmak tam benim işim, üç cep çağla yesem kamaşmaz dişim. Yakalanmam tazı gibi gidişim, eriye kaysıya dalsak da gelsek.
Cevizin dalına mertek atarsın, denk gelirse beş on tane tutarsın. Dalından düşeni Allah kurtarsın. Sabısı görmeden çalsak da gelsek. Kışın arabaşı tadından yenmez, sofraya çöktün mü yemiyorum denmez. Ağız tadı bilmeyenler beğenmez, kaşığı çorbaya salsak da gelsek. Demeyin ki niye bozdun diyeti, yeme içme değil asıl niyeti. İçime dert oldu sıla hasreti, yürekten gurbeti silsek de gelsek. Sıla ana baba bir de yol demek, bayramlarda öpülecek el demek. Bir mezarda gözden akan sel demek, sıla-i rahimi yapsak da gelsek. Ana olmayınca tadı kalmadı, evladın uşağın adı kalmadı. Altına girecek çatı kalmadı, tütmeyen ocağı yaksak da gelsek. Bağrı yanık sözü tamam eyledik, dilimizin döndüğünce söyledik. Yazmakla bitmez ya lafı bağladık, kader buymuş değil kalksak da gelsek. Kader buymuş değil kalksak da gelsek.